Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle bir haftalık bir maraton başlatıyorum ve her gün 10 dakika boyunca kitap yazacağız. Ya da siz hangi şeyle ilgileniyorsanız. Kitap yazmak, kitap okumak, video çekmek, herhangi bir şeyde zorlanıyorsunuz ama onu yapmayı çok seviyorsunuz. Ama yine de bir rutin oluşturmaya işte korkuyorsunuz diyelim. Öyle bir şey de her gün 10'ar dakika yapacağız ve 10 dakika sonrasında zaten devamlı yapasımız gelecek. 10'ar dakika ekleye ekleye bakalım ne kadar yapabileceğiz. Bugün başlıyorum. Zaten sabah bir video çekmiştim. Yaklaşık bir 20-30 dakika falan yazmışımdır en azından. Düzenlemelerle birlikte zaten 2 saat 3 saati bulmuştur. Onu durdurmaya çalıştım, yazacağız. Hem rutin oluşturacağız hem de katil kim bulacağız. Bakalım. Şimdi alacağım bütün notları aldım. Sizi şarja takıp yazmaya geçeceğim. Bütün bölümler. Aklıma gelen bütün bölümleri yazmayı planlıyorum. Şimdi kısa bir özet geçeyim öncelikle. Liva Erensoy diye bir kızımız var. Kardeşine ailesi minik bir şaka yapmak istemiş doğuşunda. Ve çocuğun ismi Eren Erensoy. Ben böyle şeyleri yapmayı çok seviyorum. Arkadaşımın kitap isminde de şey vardı. Temmuz, soyadı da Ağustos. Temmuz, Ağustos. Böyle şakaları severim ben. Bunu da ben bulmuştum. Bunu da ben buldum. Neyse. Şimdi spoiler olmadan nasıl anlatabilirim? Liva Erensoy, en yakın arkadaşı Ulya. İkisi de çocukluk arkadaşları. İkisi de sarışın. Hatta tanışmaları şu şekilde oluyor. Ah, benim gibi sarışın biri daha var. Zıplaya zıplaya şarkı söylüyorlar. Öyle arkadaş oluyorlar. Her şeyleri birlikte. Sürekli mutlular. Ve birden bir kaza oluyor. Kız diyor ki bu kaza değil gibi. Etraftaki herkes bunu düşünüyor zaten. Hani duyan herkes kazaya benzemiyor gibi düşünüyor. Ve kızın ailesi, Ulya'nın ailesi bir nedenden kaynaklı kızı istemiyorlar. Zaten sevmiyorlar. Kız ölünce de köpeklere işte kıza yalan söylüyorlar. Ötenazi olacak diye ama öyle bir şey yok. Aslında bir yere verecekler. Bizim kız alıyor. Sonra bütün peluş oyuncaklarını bizim kız alıyor. Bizim kız nasıl bir kız biliyor musun? Marjinal mi derler bilmiyorum ama biraz koyu tonları seven, çiçekli böcekli şeylerden hoşlanmayan bir kız. Ulya da tam tersi. Cıvıl cıvıl, kedi köpek seven, sürekli video çeken, böyle fotoğraflar çeken, etrafın böyle doğal güzelliklerini seven bir şey. Bizim kız da ya buradan kurtulmak istiyorum, kasabadan kurtulmak istiyorum kafasında biri. Kedi köpek de işte mesela bizim kız yani Ulya ölen kız böyle sevdikçe aklına geliyor su vermek falan. Onun dışında pek gelmeyen biri. Ama bu bir senedir Ulya sayesinde. Ulya yokken bile ona hani iyilik aşılıyor farkındaysanız. Kedi köpek sevmeye başlıyor. Kedim geldi, bekleyin. Bekle.
Ana, bilinçaltımın oyununa bakın. Onlar da turuncu ama köpek. Bunlar da turuncu. Onlar da ikiz, bunlar da ikiz. Allah'ım Allah'ım. Çok güzeller, çok güzeller. Günaydın. Bugün harika başladım. Kitabın en önemli sahnelerini yazdım. Bir tanesi en yumuşak, en sıcak, en saf, en tatlı sahnesi. Bir de en sert sahnesi. Orayı yazarken ağlayıp zırlayacağıma eminim. Nasıl yazacağımı buldum, ne yazacağımı buldum ama şu an yazamam orayı. Sıcak sahneyi yazdım. O sıcak sahne, tatlı sahne, naif sahne asıl gerilimin önünü açıyor. Kalbim şu anda çok fena. Çok etkilendim. Bir şey diyeceğim. Ben dün kaç kelime yazdığıma baktım. 300 falan yazmışım. Bak, elle yazınca, deftere yazınca gerçekten çok acıyor elim. Ama telefona hızlıca yazınca güzel oluyor. Ne oldu biliyor musunuz? Ben dedim ki hani ara öğünüm var zaten. Şeftali değil, nektari, işte kahve falan. Zaten sorarsanız anlatırım da şu an anlatmayayım. Tam olarak bu kadar değil. Merak ederseniz video çekeriz ona. Neyse. Dedim ki bunu içerken, kahvemi içerken ben gideyim. Sevdiğim bir kanal var. Video atmış. Onu izleyeyim 40-50 dakika. Sonra birden dedim ki hani Kübra sabah 10 dakika yaz. Öğlen 10 dakika yaz. Akşam 10 dakika yaz mesela. Bakalım ne olacak? Ben 10 dakikayı unuttum. Pat pat aklıma ne geliyorsa yazdım sahnenin sonuna kadar ve gerçekten kitaba tam haliyle koyabileceğim bir sahne. 1000 kelime yazmışım. Uyanır uyanmaz. Ben gece insanıyım sanıyordum ama gece aklım bu kadar çalışmıyor. Ben sanırım sabah insanı da olabilirim. Ama çok sabah insanı. Yani geceden sabaha yeni geçiş insanı daha mantıklı olabilir. Ama şu anda da güzel. Bir de ben galiba gürültüye alıştım, sese alıştım. Bakın bu danalarla alışmamak mümkün değil. Dün kitap yazma saatleri yaptık. Gün içinde işte onu durdurmaya çalıştığımı hatırlayalım, kitaba geri dönelim diye. O videoyu da izleyin. Çünkü ben dün sadece onları yaptım. Sonra dışarı çıktık. Annemlere falan gittik. Bir daha yazamadım. Miray'la araştık zaten onun dışında. Kötü hissediyordum. O kötü hissetmeyi hemen silebilir miyiz lütfen? Şu anda 1300 kelime yazmış bulunmaktayız. Haftanın daha 1,5 günü geçti. Daha bugün salı gününün sabahındayız. Daha 11 bile olmadı. Harikayım şekerim. Saçımı bile düzleştirmeyecektim ki. Düzeltmeden geldim. Burada fön makinesini görünce düzleştirici mi aklıma geldi? Yo, düzleştirici değil bu. Neyse. Sadece bir yarım saat, bir saat video izlemek istedim ve YouTube açılmıyor. Bu bir işaret mi? Bir de ben uzun süredir latte içmiyordum. Diyetisyen bana latte verdi. Ve latteyi biraz sert yaptım. Aşırı sert yaptım. Ben bunu normalde bir kavanozda bitiriyorum. Çok sert bir latte oldu. Ama bir yandan da hoşuma gitmedi değil.
Bugün yalnızca 10 dakika yazabildim. Yani olanları duysanız gerçekten çok karmaşık bir gündü. Sabah erken kalktım 9.30'da falan. Her şey gayet normaldi. Ama böyle boğazımda falan ağrı vardı. Sonra dedim ki 1,5 saatliğine falan uyuyayım 11 civarında. 1,5 saat oldu sana 3 saat. Kalktığımda başım dönüyor. Halsizim. Sabah sağlık ocağına uğrasam mı demiştim. Gitmediğime pişman oldum. Gideyim falan dedim. Akciğerde falan sıkıntı yok. İşte boğazda tahriş var. Bir iki ilaç verdi. Neyse toparlarsın dedi. Dedim tamam iyi hoş. Sonra gün içinde enerjisizim, kafamı kaldıramıyorum. Zar zor bir şeyler yapıyorum. Miray'la konuştuk. Enerjim yerine geldi. Annesiyle falan sohbet ettik. Her şey gayet güzel. Dedim tamam ben bu enerjiyle devam ederim. Yemek faslından sonra canlı yayın açasım geldi, tamam mı? Bakın asıl olay orada. Gayet normaliz. Önce bir buçuk saat falan konuştuk. Sonra dedim ki ben sıkıldım. Kapatacağım. Daisy beni ikna etti. Dedi ki kitap uyduralım. Dedim tamam. Ama bu sefer işte romantik komedi falan uğraşmayalım. İşte böyle fantastik ya da polisiye olsun dedi. Ben de dedim ki ikisi birden olsun. Fantastik olsun. Fantastiğin içinde işte katil gerilim, polisiye olsun. Ve milyon tane şey bulduk bak. Yarım saat 40 dakikada en fazla bak. Taş çatlasın 40 dakika içinde bir sürü olay bulduk. Fantastik bir evren, özel güçler var. Harika bir şey. Ve ben ondan sonrasında sadece 10 dakika yazabildim. Çünkü sadece aklımda o kitap var ve deliriyorum. Heyecandan deliriyorum. Şimdi Miray'ı arayıp devam edeceğiz. İsim bulacağız. Arkadaşlar bilin bakalım ben ne yaptım. 3 saatlik uykuyla sabahın 6'sında uyandım. Bir daha uyuyamadım. Hastaneye gittim boğazım yüzünden. İlaç etki etmemiş gibi hissediyorum. Boğazım çok acıyor. Uykum varken gittim bir de kitap yazdım. 3-4 sayfa deftere ama incecik karınca duası yazımla. Kaç kelime olmuştur bilmiyorum, bakarız. Bayağı iyi şeyler buldum kitaba bu arada. Yani bölüm yazdım bildiğiniz ve bitmedi tabii ki. Ama ne yazacağıma dair bir şeyler yazdım. Fena şeyler. Bizim karakterin yani ne kadar ileri gidebileceğini görmüş olacaksınız. Onun dışında dünkü kurguyu doya doya anlatmak istiyorum ama bu kurguyu detaylıca anlatmayacağım. Çok iyi bir kurgu oldu. O kadar da bilmeyin. Çıkınca okuyun onu da, ne yapayım yani, her şeyi anlattım da ne oldu. Bu arada hiçbir şey yiyesim yok. Gidip kendime smoothie yapacağım, gelin. Ay dur. Hatta her gün sadece o gün ne yaptığımı anlatmışım gibi geldiği için gelin size göstereyim. Bunun içine bir avuç böğürtlen koyacağız ya da çilek ya da kırmızı meyve. Hindistan sütü ya da badem sütü koyabilirsiniz. Badem sütü açıktı, onun için koymak zorunda kaldım. Ne kadar koyacaksınız biliyor musunuz? 200 gram aynen. Yeşil çay, o da yarım bardak olacak. Sonra geçen de yeşil çayı sade yapmıştım. Tadı çirkin olmasın diye. Ama bu sefer ananaslı yaptım unutup.
Yani böğürtlenle ne kadar güzel olur bilemiyorum. Bir de ben bunu değil de çilek mi kullansam ama ben çilekli şeyleri sevmem. Çok azıcık bundan çok azıcık çilek koysam çünkü bunu kurabiyede kullanıyorum. Evet, öyle yapmam lazım. Yapacak bir şey yok. Kurabiyemin güzel olması daha önemli. Şu an bunu hızlıca içebiliriz. Ama kurabiyem... Canım kurabiye yapmak istiyordu ama süt bozulur diye. Bu adam sütünü açık bıraksak bozulur mu acaba? Onu da bilmiyorum ki. Ay, çilekleri şey kalmış. Ama bu şekilde gayet güzel. Çilekleri ayrı kalmış. Hiç umutlu değilim ama bir tadına bakalım. Tuhaf bir şekilde bunu sadece böğürtlenliden daha çok sevdim. Normalde ben çilekli şeyleri sevmem. Tamam, yine de aşırı aşırı bayılmadım ama geçenkinden daha çok sevdim. Bir dahakine sadece çilekli yapıp deneriz bir de. Pembiş olur. Arkadaşlar ben ne fark ettim biliyor musunuz? Ben katil arayışındayım ya. Liva'yı değil aslında ölen kızımızı Ulya'yı daha çok tanımam lazım. Hani Liva'nın anlattığı Ulya'yı değil, Ulya'nın kendisini. O yüzden Ulya'nın ağzından kendimce bölümler yazıyorum. Belki okursunuz, belki okumazsınız, belki dolaylı yoldan öğrenirsiniz. Ama onları yazarken baya baya önemli şeyler buldum. Hani bir de katil yazmak çok zormuş. Tamam, sapık gibi bir kişi yazmıştım Kazu'ya. 3 kitapta belli. Sapık gibi kişi de belli. Sapık gibi diyemezsin onu. Sapığın önde gideni. Belli. Korkunç bir insan. Ama tamam, katili oluşturmam hemen olacak bir şey değil. Farkındayım. Çok üstünde durmadım. Farkındayım. Kazu'yu ben 6 yıldır falan yazıyorum. Farkındayım. Ama kurguluyorum daha doğrusu. Yazmadım doğru düzgün. Bu arada ben dün çok fazla bir şey yapamadım ama bugün baya baya bir şey geliştirdiğimi düşünüyorum. Bakalım yarın nasıl geçecek? Heyecanlıyım. Arkadaşlar kendimle gurur duyuyorum çünkü bir haftayı böyle hakkıyla bitirdik. Hastalık, ateşler, öksürükler, nefes alamamalar, onlara rağmen bence gayet iyi ilerledim bugün. En azından 10 dakika kesin yazmışımdır. Hala yazmaya devam ediyorum ama videoyu bitireyim çünkü birazdan Miray arayabilir ve onunla katilin kim olduğunu düşünüp bulabiliriz. Onunla konuşmalarımız yazmalarımdan daha verimli geçebiliyor. Çok heyecanlıyım. Çok büyük şeyler buldum. Bu bir hafta boyunca yazmasaydım asla bunları bulamazdım. Yani kapı kirişinden bile kiriş oluyor değil mi bunlar? Bayağı bir şey çıktı şu. Şu. 10 dakikayı tamamladık. %1500 tamamladık. Daha da fazlasını yaptık. Bugün bulduklarım ve dün bulduklarım kitabın bayağı gidişatını etkileyen şeyler. Katile çok yaklaşmışım gibi hissediyorum. Çok iyi olaylar buldum. Bayağı geliştirdim.
İnşallah bu size birazcık şevk verir. Hani böyle her gün 10 dakika kitap okuyayım. Hadi bir 10 dakika daha, hadi bir 10 dakika daha, hadi kitap yazayım, hadi resim çizeyim, hadi ya şu aktiviteyi yapayım. Yapmayı sevdiğim ama yapamadığım, bir rutine oturtamadığım şeyleri yapayım dediğiniz ne varsa yapabilirsiniz. Bunun ikinci partını da çekmek istiyorum. O zaman umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.